Bir sesli mesajınız var. Dinlemek için düğmeye basın.
Dışı senin olabilir ama içi benim. Bilgisayarından bahsediyorum tatlım. Artık o benim. <laughs> Bilgisayarın virüsümü kapınca parolalarını vermekte çok ısrar etti bana. <laughs> Dayanamadım, kimliğini çaldım. Bir süredir beni sen sanıyorlar. Ama merak etme, arkadaşlarına sürprizli mesajlar yollarken sevgilerini iletirim. Ve büyük ödülüm. Bilgisayarına gizlenip seni bankaya girerken izledim. Öyle masumdun ki. Çok değil, sadece paranın bir miktarını alacağım kendime. Bak ne diyeceğim. Kimliğini çaldığıma göre, yani ben artık sensem eğer, kendi paramdan alıyorum say ve üzülme. <laughs> Hatta mutlu olmalısın bence kişisel mesajlarından ve resimlerinden seni sevdim diye. Benim yerime hapse girersen gerçekten üzülürüm. Diğer suçlarım için belki başka birilerini düşünürüm. <laughs>
Ümit Hanım, telesekreteri kapatır, gerekli görüşmeleri yaptıktan sonra nişanlısı Çağlar Bey'i arar. Çağlar Bey zaten bilgi güvenliği konusunda çalışmaktadır.
Of, işte böyle. Bankayı bilgilendirdim ve kredi kartlarımı iptal ettim. E, adamın ne yapacağını bilemediğimden utanarak da olsa tüm arkadaşlarımı tek tek arayıp haber verdim.
Çok geçmiş olsun. Bu herkesin başına gelebilir. Güvenlik asla yüzde yüz sağlanamaz. Önemli olan elimizden gelen tüm tedbirleri almak.
Bilgisayarımı da korkudan açamıyorum. Bundan böyle internete de zor girerim herhalde.
Hepimiz sanal dünyada birbirimize bağlıyız ve bu gerçekten kaçamayız.
E sen bu işin uzmanısın. Bilgisayarıma gerekli güvenlik yazılımlarını kurar mısın?
Tabii ama bu konuda en ciddi faktör insan faktörüdür. Yani alabileceğin en iyi tedbir bu konuları öğrenip bilinçli bir kullanıcı olman.
Hmm, pek yapamam gibi geliyor. Bu işler bana çok karışık görünüyor.
Tabii ki yaparsın. Genelde insanlar senin gibi düşünüyor ama inan hiç zor değil.
Bu olaydan sonra iyice kuşkucu oldum.
Biliyor musun? Bence bu tehditler gerçek değil ve birer aldatmaca. Gerçek de olabilir tabii ama genelde böyle arayıp mesaj bırakmazlar.
E, kredi kartlarımı iptal etmese miydim?
Bence iyi yaptın. Tedbirli olmakta fayda var. Gerçek de olabilir ve elde ettikleri bilgileri ne zaman kullanacakları da belli olmaz.